Herkese merhaba. Bugün konumuz ense hörgücü. Halk arasında bilinen diliyle bufalo hörgücü ya da deve hörgücü. Boyun omurları normalde C şeklindedir. Fakat günlük hayatta yaptığımız bazı aktiviteler, mesleki deformasyon, ileri düzey duruş bozukluğu kaynaklı deve hörgücü oluşabilir. Burada sırt, ense kısımlarında ağrılar oluşabilir. Bu tarz durumlarda manuel terapi çok etkilidir. Bunun için size ekstra bir egzersiz tavsiyesinde bulunacağım. Normalde doğru postür bu şekildedir. Fakat ense hörgücü olan kişilerde boyun öne doğru gitmekte ve burada C yedi dediğimiz eklem dışarı doğru çıkmakta, hörgüç oluşturmaktadır. Bunun için vereceğim egzersizler size faydalı olacaktır. Öncelikle ellerimizi arkada birleştiriyoruz. Ellerimizi arkada birleştirdikten sonra omuzlarımızı sıkıştırıp kafamızı geriye doğru alıp bırakıyoruz. Burada üç saniye bekleyebiliriz. yirmi çarpı üç olacak şekilde yapacağız hareketi. İlk gösterdiğim hareket güçlendirme hareketiydi. Şimdi esneme germe hareketi göstereceğim. Evet. Ellerimiz duvarda, doksan derece açıda bu şekilde öne doğru esniyoruz. Gidiyoruz. Sonra orta hatta geri geliyoruz. Şu bölgede gerilme hissedeceğiz. Olabildiğince kafamız dik olacak, aşağıda olmayacak. Sen de bunları dene, farkı gör.